Merhaba dostlar. Evet, bu sabah çok verimli geçiyor. Çünkü her sohbetimiz o kadar kıymetli ki ve onun içinde de bende de bir şey açılıyor. Ve buraya da bırakmak istiyorum bunları çünkü gerçekten çok önemli. Tarımı konuşuyoruz, doğumu konuşuyoruz biliyorsunuz. Ve benim de aklıma şu geldi. Koçluklarda olsun, eğitimlerde olsun bize dönen hani dönütlerden baktığımda insanlar işte bunalımdan, işte arızalandıklarından ve hayattan tad alamadıklarından bahsediyorlar. İşte o zaman da dostlarımıza şükrü, yani diyoruz ki sen arızalanmışsın, şükür enerjini çalıştırman lazım. İşte şükürü çalıştırdığında ne oluyor arkadaşlar? Diyor ki mesela teslimiyet, o kontrolcülük, anı yaşayamamak, işte kontrolü elden bırakamamak, bunlar hepimizin şikayet ettiği, çoğunluğumuzun şikayet ettiği konular. Şimdi dedim ki aslında insanın küçücük de olsa bir hani bir şey ekmesi, doğayla, tarımla uğraşması o kadar kıymetli ki bakın bilinçaltımızda aslında bizi nereye götürüyor? Yani bu süreç bizi nereye götürüyor? O küçücük bir saksıya da eksen ya da bahçeye de eksen küçücük bir tohumu, onun doğumuna şahitlik etmen aslında mucizeye şahitlik ediyorsun. İşte o varoluşa, oradaki doğuma bir tohumdan işte kaç tane tohum, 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 tohum çoğalmaya aslında baktığınızda insanoğlu da bir tohumdan meydana gelmedi mi? O mucizeye şahitlik ettiğin demek ne demek? Orada Allah'ın büyüklüğünü görmen, onu hatırlaman demek. Bu ne demek? Zaten tefekkür neydi? Allah'ın büyüklüğünü hatırlamak, onun yarattıklarına bakıp, o kainata bakıp, kendi varlığına bakıp onun büyüklüğünü hatırladığında işte ona o zaman şükrün çoğalıyor. Tefekkür ve şükür insanı teslimiyete götürür arkadaşlar. Teslim olan, yani elinden geleni yapıp sonrasını gayrısını Rabbine bırakmak, nasıllar Allah'ın işi diyoruz ya, onu oraya Rabbine bırakabilmek inanılmaz büyük bir konfor arkadaşlar. İşte teslimiyet duygusunu yaşayabilmek, o konforu yaşamak istiyorsanız da yine tarım, yine tarım, küçücük de olsa bir tohum ekin. Saksınıza çiçek ekin, ağaç ekin, bitki ekin, sebze ekin, meyve ekin ama ne olur ekin. Ekin ve şahitlik edin, olur mu? Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bol tefekkür ettiğiniz, bol şükredebildiğiniz günler olsun inşallah. Sevgiyle.